Özbekistan'dayız. Semerkand Buhara arasında tarihi İpek Yolu'nun tam ortasındayız. Hele şu an bulunduğumuz nokta tam İpek Yolu'nun üzeri. Çünkü günümüzden neredeyse bin sene önce Karahanlılar tarafından İpek Yolu'nun üzerine yapılmış dev bir kervansaray karşımıza duruyor. Arkamdaki arabaları görüyorsunuz. Özbekistan'dayız. Semerkand Buhara arasında tarihi İpek Yolu'nun tam ortasındayız. Tarihi İpek Yolu ve hala günümüzde gördüğünüz gibi çift şerit yol döşenmiş, arabalar gelip geçmekte ve kaç bin yıldır kullanılan, tarih boyunca nice kervanların geçtiği bu yol yine aktif olarak değerlendirilmekte. Aklınıza geliyordur şöyle bir soru. Yani hakikaten İpek Yolu'nun üzerinde mi? Az berisinden az ötesinden geçiyor olamaz mı? Olamaz. Hele şu an bulunduğumuz nokta tam İpek Yolu'nun üzeri. Çünkü günümüzden neredeyse bin sene önce Karahanlılar tarafından İpek Yolu'nun üzerine yapılmış dev bir kervansaray karşımıza duruyor. Evet, hem yürüyelim hem konuşalım. Geçtiğimiz günlerde ben yine buradan geçiyordum biliyorsunuz. Bu sefer Özbekistan'a biraz uzun soluklu geldim. Hem araştırma yapmak için Selçuklu üzerine çalışmalar yapıyorum biliyorsunuz. Selçuklu serisini dört kitap haline getirme gibi bir planım var. Yani Anadolu'da Osmanoğulları devlet kurana kadar götüreceğim bu olayı. Tabii Orta Asya ile alakalı çalışmalarım sürüyor. Ve tabii ki iş nereden başlıyor? Samanoğullarından başlıyor. Sonra Karahanlılara geliyor. Gaznelilere geliyor. Gaznelilerden Büyük Selçuklulara geliyor. Ve tabii buranın coğrafyasında buranın insanını, buranın mimarisiyle mekan merkezi tanımak çok önemli. Çok büyük anlam ifade ediyor. İşte onun için bu kervansarayı yakından tanımamız icap ediyor. Semerkant'tan Buhara'ya geliyoruz. Geçtiğimiz günlerde yine ben buradaydım. Gece buradan geçiyordum ve burada yayın yaptık. Hatta yanımda bulunan e, kırk küsür kişi cep telefonlarıyla bana ışık tuttular. Ama Tabii ki bir gece yayınıydı. Tam nihayetinde net bir şekilde burayı konuşamamıştık. Daha doğrusu konuştuk ama görememiştik. Şimdi gündüz gözüyle karşımızda Karahanlılardan kalma dünyada bilinen ilk Türk İslam kervansarayı. Adı Ribat'ül Melik. Kim tarafından yaptırıldı? Batı Karahanlı hükümdarı Şemsülmülk Nasır bin İbrahim tarafından yaptırıldı. Şemsülmülk Nasır bin İbrahim kimdir? Batı Karahanlı hükümdarıdır. Kimdir? Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan'ın damadıdır. Şu an biz sadece bu dev ribatın, kervansarayın ana kapısını görüyoruz. Hatırlarsınız belki çocukluğumuzda ilkokul son, orta bir, orta iki milli tarih kitabı vardı. O milli tarih kitabında bu dev kervansarayın kapısının resmi gözükmekteydi. Komünizm döneminde, Sovyet Rusya döneminde Oktay Aslanapa gibi sanat tarihimize her şeyini vermiş duayenler o sıkıntılı zamanlarda buraya gelip bu kervansarayları siyah beyaz karelerle kayıt altına almışlar. İşte onların o fotoğrafları ders kitaplarında yer alıyordu. Artık kapılar açık. Hatta aramızda vizelerin bile olmadığı bir kardeş ülke Özbekistan var. Rahatlıkla gelebilirsiniz. Buralara gelip ecdadın, ataların izlerini burada sürebilirsiniz. Sultan Alparslan'ın damadı yaptırmış ya. Tuğlası aynı tuğla, kerpici aynı kerpiç, hattı aynı hat. Gelip bu tarihe dokunmak herhalde son derece heyecan verici olacaktır. Şu kapıya yakından bakalım. Evet, muhteşem bir kapı. Burada bir sanat tarihçi, bir sanat tarihçi bu kapıya baktığında neden etkilenir? Bu kapının yapıldığı tarih on birinci yüzyıl. Yani Malazgirt Meydan Muharebesi'nin yapılışından, hep Malazgirt'i söylerim ben çünkü banko bir kere bizim insanlarımız hepsi bir kere doğduğu tarihi biliyordur. Bir de Malazgirt'i biliyordur. Değil mi? Allah'ın emri yani. Herkes öyle. Doğduğu tarihi biliyor, bir de Malazgirt'i biliyor. Onun için ben gel tarihte hep böyle Malazgirt üzerinden söylerim ki akılda kalsın. Malazgirt Meydan Muharebesi'nden sekiz sene sonra yapıldı bu kervansaray. Yani bin yetmiş sekiz. bin yetmiş sekizde inşaat başlıyor. bin yetmiş dokuz. Bir yılda bitiriyorlar bunu. Batı Karahanlılar. bin yetmiş dokuz yılında kervansaray tamamlanmış oluyor. İpek yolu üzerinde. Bugün nasıl yolu üzerinde benzinlikler var, konaklama mekanları var. O günde bu dev kervansaraylar var. Ee, Şemsülmülk Nasır bin İbrahim'in iki tane kervansarayı var. Batı Karahanlı hükümdarı. Bir tanesi Buhara, Semerkand arasında. Biz Semerkant'tan çıktık ve şu an Buhara'ya gidiyoruz. Çok da bir yolumuz kalmadı. Semerkant Buhara arasında bu kervansaray adı Ribat'ül Melik. Diğeri de Semerkant. Buhara'yı geçtikten sonra Buhara'nın öbür tarafında Hocent arasında bulunan bir diğer kervansaray. Bu ikisini o yaptırmış.
Ee, Büyük Selçuklular Karahanlılarla iyi mi geçiniyordu? Başta değil. Başta Karahanlı diye bir devlet var. İlk Müslüman Türk devleti olarak bildiğimiz. Gazneliler var. Karahanlıların başında çok güçlü hükümdarları var. Ee, biliyorsunuz Bilgekül Kadirhan, Yusuf Kadirhan. Yusuf Kadirhan dönemi Karahanlıların en güçlü olduğu dönem. Gaznelilerin de en güçlü olduğu dönem Gazneli Mahmut dönemi. Yani iki devletin de en güçlü olduğu dönemde e, Selçuk Bey'in oğlu Arslan Yabgu Büyük Selçuklu'yu yönetmeye çalışıyor. Ve tabii ki o iki devlet Büyük Selçuklu'ya e, hayat hakkı tanımıyorlar. Arslan Yabgu bir hileyle Semerkant yakınlarında yemek veriyor. Kim? Meşhur Gazneli Mahmut. Yemeğin sonunda onu esir ediyor. Tarihte bu bir adettir. Düşmanınız varsa önce ona yemek yedirip sonra öldürüyorsunuz. Kural budur yani. Önce yemek yedirilirmiş. Sistem hep böyledir, değişmez. Size böyle elli tane örnek sayarım. Yemekten sonra infazlarla alakalı. Esir ediyor, Hindistan civarında bir kale şehrin kalesine hapsediyor. yedi sene orada tutuklu kalıyor ve Arslan Yabgu orada ölüyor. Arslan Yabgu'nun erkek kardeşi Yunus'un çocukları Tuğrul ve Çağrı Beyler bakıyorlar ki Karahanlı Gazne'ler arasında bu iş olmayacak. Kendi birliklerini alıyorlar. Gazne topraklarından, Horasan'dan, bugün İran'dır Horasan bölgesi, geçerek Çağrı Bey bin on beş Anadolu keşif seferine çıkıyor. Ve ondan sonra da zaten bin kırk Dandanakan'ı kazanınca da rahat rahat önce Nişebur, sonra İsfahan'da devletlerini kuruyorlar. Sonra da Alparslan'ın başkenti Rey oluyor. Rey'in bugünkü adı Tahran. Böylece Büyük Selçuklu artık yavaş yavaş Diyar-ı Rum'a, Anadolu'ya kaymış oluyor. Ama Alparslan döneminde hala Alparslan'ın aklı burada. E babası Çağrı Bey. Babası Çağrı Bey'in mezarı nerede? Mer'de. Mer neresi? Şu an bulunduğumuz yeri iki yüz elli kilometre aşağıda. Yani Türkmenistan topraklarında. Bayramali şehrinin hemen dibinde eski tarihi Mer. Onun için buralarla hep bağlantılı. Malazgirt'i kazanıyor. Kazandıktan altı ay sonra bir Merv'e gideyim ben diyor. Alparslan mesela o yolda öldürülüyor, şehit ediliyor. Onun için Batı Karahanlılar, Karahanlılar zayıflamış, Doğu Batı diye ikiye ayrılmış. Batı Karahanlılar o günlerde Büyük Selçuklu Devleti'nin artık korumasına giriyor, himayesine giriyor. Alparslan da kendisine bağlanmış bu devleti daha da düzgün muhafaza etmek için ne yapıyor? Tarihte yapılan en önemli şey, dostluklar için yapılır. Kız almak vermek. Alparslan kızını Batı Karahanlı hükümdarı Şemsülmülk Nasır bin İbrahim'le evlendiriyor. Onun için bu arkamızdaki eserin Yaptıran banisi Alparslan'ın damadı. Burada sanat tarihi gözüyle bakalım. Hep tarihi anlattı. Biraz sanat tarihi anlatayım. Bizi en çok heyecanlandıran konulardan biri şu. on birinci yüzyılda, yani tarihi söyledim bin yetmiş sekiz bin yetmiş dokuzda ileride <clears throat> Müslüman Türk devletlerinde Osmanlı'nın son dönemine kadar kullanılacak sivri kemerli medrese kapısı, cami kapısı, çeşme alınlığı, bu mimarinin, bu bize ait bir alınlık tarzıdır. on birinci yüzyılda biçimlenmiş ve en güzel haliyle karşımızda duruyor olması. on birinci yüzyılda Müslüman Türkler mimaride, sanatta bunu yakalamışlar. Küfi'ye bakın, şu Küfi'nin güzelliğine bakın. Hiç de öyle göçebe, cahil, cühela, at sırtında kurut kavut yiyen, kör göz, otlak peşinde koşan cahil Türklere benzemiyorlar değil mi? Öyle anlattılar bize hep. Ot peşinde koşan çoban adamlar. Meğer sağlam yalan söylemişler. Sanat tarihçileri en çok heyecanlandıran bu kapıda, portalda bir bu sivri kemerdir. İki üzerindeki küfi hattır. Üçüncüye geliyorum. Üçüncüsü içeride. Edirne Selimiye Camii'nin kopyasını görmeye hazırsanız buyurun içeriye. Bu arada Selçuklu yıldızlarını görüyorsunuz değil mi? Bu hep karıştırılır. İki tane üçgen iç içe geçmişse bu Mührü Süleyman'dır. Yahudiler Davut yıldızı diyor. İki tane kare iç içe geçmişse iki tane kare, biz ona Selçuklu yıldızı diyoruz. Ve bakın dört bir yanda Selçuklu yıldızları kapının kenarlarında akmaktalar. Muhteşem bir sanat. Girelim içeriye. Şu an kervansaraya girdik. Bu kervansaray normalde bildiğimiz Müslüman Türklerin dünyada inşa ettiği ilk kervansaray. Bildiğimiz, ayakta kalabilmiş, günümüze gelmiş Melikül Ribat. Ya en ilk yapılan en güzel olur mu ya? İlk yapılan en bayağısı, en basiti olur. İlk yapılan en güzeli. İnsan buna hayret ediyor, şaşırıyor zaten. Burada merkezi planlı bir kervansaray var. Şimdi size bu plan şemasını anlatacağım. Artı merkezi planın merkezinde de sekiz payeyle taşınan sekiz destekli plan şemasına sahip bir kubbe var. on sekiz metre çapında bir kubbe. Kervansarayın tam ortasında. Yani buradan bakıp Edirne Selimiye'yi görebilmek, Mimar Sinan'ın yapacağı şeyi ondan asırlar önce burada ortaya koyabilmek. Şimdi kervansarayın kapalı kısmındayız. Bakın yanlarda odalar var. Bu odaların küçük küçük kemerleri, yani temellerini e, görebiliyorsunuz. Tam ortaya gidelim.
Hatta birkaç gün evvel şey demiştim.
Birkaç tuğla.
Hepimiz okulların, yani okuduğumuz okullarda ilkokul, ortaokul, lise yıllarına Karahanlı, Karahanlı hep sınavlarda hocalar soruyordu. İlk Müslüman Türk devleti hangisidir? Karahanlılar. Şu an Karahanlı'ya dokunuyoruz. Karahan, şu gördüğümüz pişmiş toprak tuğla Karahanlılar tarafından. bin yetmiş sekizde birileri bunu aldı, birileri kalıbını döktü, birileri pişirdi, hazırladı, birileri aldı sıvasıyla. Bu kervansaray tamamen kerpiç. Kerpiç üzeri tuğlayla kaplı bir yapı. Zaten onun için günümüze kadar ulaşamamış. Bir kapısı muhafaza edilebilmiş. Yani şu an Karahanlılara dokunabiliyoruz yani. Bu son derece heyecan verici.
Ben de fazla sıcak.
Ben de dokunuyorum da.
Evet, tam
Evet, şimdi elimde kadar.
sıcak.
Evet, giriyoruz ortaya. Bakın yerlerdeki şu döşemelere bakın. Tuğla döşemeler. Halı gibi tuğlayla kaplamışlar her yeri. Ve burada bir restorasyon yok. Burada sadece yapılan kazılarda şu duvarları toplama var. Bunlar olduğu gibi duruyor. Ve tam orta göbeğe gidiyoruz. Şu an kervansarayın tam ortasına geldik. on sekiz metre çapında bir kubbeyle örtülüydü. Ve bu kubbe sekiz ayakla, sekiz payeyle taşınmaktaydı. Mimar Sinan'ı hepimiz biliyoruz. Hayatı boyunca en büyük hayali dev bir cami yapmak ama ortada hiç sütun, taşıyıcının olmadığı bir cami inşa etmekti. Ya biz mesela konferans veriyoruz, salonlara gidiyoruz. Eskiden şartlar çok kötüydü. Düğün salonlarına konferans verirdik. Hiç de sevmezdim. Niye? Düğün salonları kolonlu olurdu. İçinde bir sürü kolon. Yani sen sahnedesin, konuşuyorsun, seyirci seni, sen seyirciyi göremiyorsun. Mesela Bursa Ulu Camii'yi bu konuda ben çok örnek veririm. Muhteşem bir camidir. yirmi kubbesi vardır. yirmi kubbeyi taşıyan on iki tane ayak vardır. İyi bir şey mi? Değil tabii ki. Camide namaz kıldıran hoca, cemaati, cemaattekiler imamı göremiyorlar yani. Problem. Mimar Sinan diyor ki ya bir cami yaptırayım. Bursa Ulu Cami kadar büyük olsun ve hiç taşıyıcı olmasın. Taşıyıcı olacak elbette de kenarlarda olacak. Mümkün mü? O dev kubbeyi nasıl taşıyacaksınız ortaya bir şeyler koyup tutmadan? İşte en büyük hayali buydu. Ve bunun için dedi ki ben bu ayakları azaltayım. yirmi kubbeli Bursa Ulu Cami Yıldırım Bayezid'inde. Yıldırım'ın çocukları Edirne'de eski camiyi yaptılar. Ne oldu? Kubbe sayısı dokuza düştü. Ayaklarda dörde düştü.
Sonra Edirne'de üç şerefeli yapıldı. Ortada serbest iki ayak vardı. yirmi dört metre çapında bir kubbeydi bu. İki ayak serbest, dört tanesi de iki iki duvarlarda gizli duruyordu. Biri mihrabın iki kenarında, diğeri de giriş kapısının iki kenarında. Mimar Sinan buna hayran oldu. Bir dakika, bu benim prototipim dedi. Aldı onu, hayatında bir kere kopyalama yaptı. Bir kere. Mimar Sinan. İstanbul Beşiktaş Sinan Paşa Camii. Birebir kopyadır. Mimar Sinan'ın tek kopyasıdır. Aynısını. Onu gözünün önüne koydu, büyütmeye çalıştı. Altı destekli plan. Altı destekli birkaç cami yaptı, denedi. Kubbeyi büyütemeyeceğini fark etti. Yani altı ayakla, iki ayak burada, iki ayak burada, iki ayak yanda. Altı ayak kubbeyi büyüttünüz mü altı ayak tutamıyor. Düşer o bir yerden, yıkılır. Sekize geçti. İki burada, iki burada, iki burada, iki burada. Böyle tutabilirim dedi. Hatta Kadırga Sokullu gibi birkaç yerde Azapkapı Sokullu falan var. Fındıklı Molla Çelebi var. Altı ve sekizi buralarda denedi. En sonunda Edirne Selimiye'de bunu zirveye çıkardı. Ama Mimar Sinan bunu ne zaman yaptı? bin beş yüz yetmişli yıllarda yaptı. bin beş yüz. Bu bin yetmiş sekiz. Yani arada asırlar var. Bu sekiz ayak nerede görelim. Bakın birinci ayak bu. Şu gördüğünüz. Bakın ikili paye var burada. Bir ikiz paye. Birinci ayak bu. İkinci ayak bu. Üçüncü ayak bu. Dördüncü ayak bu. Beşinci ayak o. Altı bu. Yedi ve sekiz. Ayakları görüyorsunuz. Fakat burada çok ilginç bir detay var. Çok ilginç bir detay. Sekiz destek. Bunlar tabii tepeye kadar çıkıp kubbeyi örtüyordu. Ama burada ya binler, binli yıllardayız. Bu kubbeye destek olsun diye sekiz ayağın haricinde bir de kenarlara, dışa bu gördüğünüz destek kolonlarını yapmışlar. Sekiz destekli planın dışında bu. Bu bizim için niye önemli? Çünkü birazdan sizinle dünyada bilinen ilk Müslüman Türk camisine gideceğiz. Hazar Degoron. Şu an biz Nevai Çölü'ndeyiz. Burası çöl. Özbekistan'ın dörtte üçü çöl. Kızılkum çölü. Bakın şöyle boydan boya bir tane ağaç göremezsiniz. Bozkırla karışık bir çöl. Ve bu çölün ilerisinde, az ileride dünyada bilinen ilk Türk İslam Camisi Hazar Degaron plan şeması buna çok benziyor. Merkezi planlı. Kubbeler var. Köşe kubbeler var. Yani Karahanlı döneminin camisi, Karahanlı döneminin ribatı, kervansarayı. Bu tabii bizi bir yere götürüyor. Günümüzden asırlar önce, yani bin sene evvel bizim atalarımızın bir, ne kadar sanatkar olduğunu, ne kadar zengin olduğunu, gün görmüş olduğunu ve hayırsever olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Şu eserin şahsında tarihteki büyüklüğümüzü görüyor, bugün daha güzellerini yapabiliriz anlayışına sahip olmaya çalışıyoruz. Evet, hepinize teşekkür ediyorum.
Ribat'ül Melik'ten Alparslan'ın damadı ne demiştik? Şemsülmülk Nasır bin İbrahim'in kervansarayından selamlarımızı gönderiyoruz.